Ben otobüs terminalimizin Havran'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Terminalimiz günde yaklaşık yüz elli adet araca ve bin beş yüz vatandaşımıza, yılda ise elli beş bin adet araç ile beş yüz elli bin vatandaşımıza hizmet edecek. Burayı hem tatlandırmak, hem lezzetlendirmek, hem de burayı hareketlendirmek ve sosyal hayata ekonomik olarak destek olmak için biz de On On kafemizi Havranlı hemşerilerimle buluşturduk.
Ahmet Başkanım, benimki hafif içim olsun.
Sana en güzelini yapacağım.
Lezzetin adı, kentin tadı On On.